Sayfa altı, on bir numaralı çizimin perspektifini çizeceğiz. Önce ön görünüşü çizelim. U C S araç çubuğundan fronta tıklıyoruz. L boşluk. Ekrana tıkla, sola aşağıya elli. Aşağıya elli. Sağa yukarıya yirmi. Üst görünüşten alınır. Yukarıya otuz. Sağa yukarıya yirmi. Üst görünüşten alınır. Close'la kapatıyoruz. İlk çizgileri bu yüzden en sona bırakmaya çalışıyoruz. Şimdi bunu katı yapalım. Rect boşluk. Hepsini seçiyorum, boşluk. Şimdi katıl, düzlem yaptık. Düzeltiyorum. Region'la düzlem yaptık. Şimdi kalınlığını arttıralım. E X T boşluk. Seç boşluk. Üst görünüşten kalınlık elli altı gözükmekte. Şimdi üst görünüşü çizelim. U C S iki araç çubuğundan top'ı seçiyoruz üst görünüş için. L boşluk. Sol üstteki köşeye tıklıyorum. Aşağıdaki köşeye de tıklıyorum. Sağ yukarıya yirmi yazıyorum. Sola yukarıya yirmi yazıyorum. Sağ yukarıya yirmi yazıyorum. Sağ aşağıya kırk eksi otuz on olur. on yazıyorum. Sağ yukarıya on yazıyorum. Sola yukarıya otuz yazıyorum. Sola aşağıya otuz yazıyorum. yirmi artı on olur. Ve sola yukarıya elli altı eksi yirmi, elli altı eksi kırk on altı olur. on altı yazıyorum. Close'la kapatıyorum. Şimdi üst görünüş çizdik. Üst görünüşü seçiyoruz. Rect boşluk diyoruz. Tekrar seçelim. Boşluk. Evet, üst görünüşteki region'ı, düzlemi yapmış olduk. Şimdi bunu aşağıya doğru elli birim, e, uzatacağız, kalınlaştıracağız. E X T boşluk. Son çizilen için L boşluk. Boşluk deriz. Aşağıya gitmesi için eksi elli yazarız.
Şimdi üst görünüşü ve ön görünüşü ayrı ayrı çizdik. Bunların ortak oldukları katıları, katı bölgeyi alma, almamız gerekmekte. Bu amaçla Modify menüsünden Solid Editing satırını buluyoruz. Açılan menüden Intersection'ı seçiyoruz. Arkasından hepsini seçiyoruz. Enter'a basıyoruz. Bakalım görünüşler doğru olmuş mu? Klavyeden Shift tuşunu tutuyoruz. Farenin orta tekerleğini tutuyoruz. Ön görünüşü kontrol ediyorum. Evet, üçgen de var. Ön görünüş doğru. Üst görünüşe de bakalım. Üst görünüş de doğru. Peki kesik çizgiler? Evet, iki tane kesik çizgi. Biri şuradaki köşeden geliyor. Diğeri de buradaki köşeden geliyor. Böylece sayfa altı on bir numaralı çizimin perspektifini de yapmış olduk. Kontrol Z, Kontrol Z.